Darbukası düm düm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. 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 Dudağını büzüyorsun müjgan. Niye beni üzüyorsun müjgan? Dudağını büzüyorsun müjgan. Niye beni üzüyorsun müjgan? Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. Bunu bana yapamazsın müjgan. İstesen de kopamazsın müjgan. Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. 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 Hey! Kaşlarını çatıyorsun müjgan. Kime çalım atıyorsun müjgan? Kaşlarını çatıyorsun müjgan. Kime çalım atıyorsun müjgan? Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. Bunu bana yapamazsın müjgan. İstesen de kopamazsın müjgan. Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. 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 Suratını asıyorsun müjgan. Damarıma basıyorsun müjgan. Suratını asıyorsun müjgan. Damarıma basıyorsun müjgan. Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. Bunu bana yapamazsın müjgan. İstesen de kopamazsın müjgan. Darbukası dümdüm teke roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam düğünlerde başı çeke müjgan. Müjgan. Müjgan.